Apollo, I'm gonna miss you. Ondan sonra host babamı çok güzel bir şekilde korkutmak istiyorum. Ama böyle var ya, adam hayatının şokunu yaşattıracağım. Kalp krizi geçirttirip sonra bir daha geçirttirip hayata tekrar döndüreceğim. Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün Amerika'daki son günümden bir önceki günüm. Aynen, son günümden bir önceki günüm. Hemen şuraya oturayım. 2 gün önce yerel koordinatörüm beni bir tane kahvaltıya davet etti. Ki o da bugün oluyor. Dedim bir düşüneyim ben dedim. Belki işim olur, gelemeyebilirim dedim. Çünkü aramız pek güzel değil bildiğiniz gibi. Ondan sonra dün host babamla oyun falan oynuyorduk yatmadan önce. Dedi gitmek istiyor musun dedi. Ben istemiyorum dedim. Böyle 10 dakika üzerinde konuşturduk. Adam beni sonunda ikna etti. Yani bir git bir affet, bir şey olmaz dedi. İşte şimdi oraya yemek yemeye gidiyorum. Diğer iki tane de exchange öğrenci de olacak. İtalyan değişim öğrencisiyle Japonya'dan eski oda arkadaşım olan bir değişim öğrencisi de olacak. Şimdi oraya gidiyorum. 7'yi 50 geçe çıkacağız. 7'yi 49 geçiyor. Saniyesi de 37. O yüzden gitmem <laughs> gerekiyor. Arkadaşlar sürekli ben host babamı, host annemi falan kardeşlerimi korkuttuğum için sesimi duydu benim bu aşağı kattan. Ben de yukarı kattaydım. Kaydedeyim dedi. Yani ben kaydettiğimi zannediyordu. Geldi böyle karşıma bir çıktı, beni bir korkuttu. Allah'tan kaydetmiyordum. O görüntüleri görmeye maruz kalmayacaksınız. Arkadaşlar koskoca koordinatörün bizi getirdiği şuradaki yere bak ya. Bizi buraya getirdi.
Bye.
Say bye Nanami.
Have a
Safe trip. Don't forget picture. Yeah. Two of you guys. Get it.
Evet arkadaşlar, şu an saat 8 oldu ve eve yeni geldik. Gördüğünüz gibi arkamda gidiyorlar. 2 saat ne yaptıysak yemek yedik, bekledik orada. İşte Japonya'dan oda arkadaşım vardı önceki ailemde. O geldi. İtalya'dan bir tane kız değişim öğrencisi vardı, o geldi. Onlarla konuştuk, muhabbet ettik, vedalaştık. Şimdi de eve gidiyorum. Böyle kartlar verdiler. Bir sürü kartım oldu. Herhalde 200 tane almışımdır Amerika'dan. Bu da işte benim adıma bir kart. Birazdan açacağım, bakalım ne varmış. Arkadaşlar bana o korkuttuğumun acısını bugün ödettirmeye çalışıyorlar. Tam videoyu kapattım, kapıya girerken zaten görmüşsünüzdür. Adam kapıda bekliyor, beni korkuttu ya. Allah'tan yine ikinci defa videoyu kapattım. Ama bugün onları güzel bir şekilde korkutmayı planlıyorum. Apollo, I'm gonna miss you. Arkadaşlar bugün yapılacaklar listesinde ilk başta odamı temizlemek var. İşte çöpleri çıkartmak var. Ondan sonra kirli kıyafetlerimi artık makineye atacağım. Ondan sonra da bavulumu hazırlayacağım. Ondan sonra host babamı çok güzel bir şekilde korkutmak istiyorum. Ama böyle var ya, adam hayatının şokunu yaşattıracağım. Kalp krizi geçirttirip sonra bir daha geçirttirip hayata tekrar döndüreceğim.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Öyle bir şey yapmayı planlıyorum. Daha önce zaten milyon kere adamı korkuttum. Ondan beni korkutmaya çalışıyor gitmeden birkaç kere. İşte Michael falan geliyormuş. Adamın, host babamın oğulları geliyormuş işte beni görmeye birazdan. Gideceğim için artık. Yarın gidiyorum sonuçta. Ondan sonra gitmeden de son bir kere havuzda o sıcak hava, sıcak hava ne ya? Sıcak su, hot tub'da yüzeceğim işte. Biz hot tub diyoruz. Hot tub, tub ne demek bilmiyorum. İşte o hani suyun ısıtmalı parti var ya, orada yüzmek istiyorum. Son bir kere gitmeden önce. Arkadaşlar şu iki günde bir sürü hediye aldım. Burada gördüğünüz gibi şuradaki arkadaş Max bana hediye verdi. Bu fotoğraf çektirmiştik. Prom'dan kalmıştı. Bir sürü hediye aldım. Ondan sonra host annem dedi bu mektup dedi. Şimdi fazla göstermiyorum ama bu mektup dedi evimizde daha önce kalan insanların bize yazmış olduğu bir mektup dedi. Buraya şeylerini falan yazmak istersen yazabilirsin dedi. Ondan sonra Türkiye'ye giderken böyle güzel kitaplar şey yapıyorum. Kusura bakmayın, masa birazcık dağınık yani. Olsun o kadar da. Birazdan temizleyeceğim nasıl olsa. İşte burada kelimeler var. Onları burada bulmaya çalışıyorsunuz. Güzel bir bulmaca işte. Bunu götüreceğim. Ondan sonra bunu 1 dolara aldım. Bunu da sadece 1 dolara aldım. 1 dolar videosundan bakabilirsiniz. İngilizcemiş. Aa, April 26th. Bir gün sonra da ben doğmuşum. Evet arkadaşlar, odamı toparladım. Şimdi Türkiye'ye götürürken yanımda alacağım şeylerden birazcık size göstermek istiyorum. İşte buradan anı olarak, anı değil işte yiyecek olarak veya hediye olarak neler götürdüm, götüreceğim. Onlardan bahsedeceğim. Şöyle hemen göstereyim. Burada böyle 20'li bir bar var. Amerika'da bir sürü işte abur cubur. Bundan var, bundan var, bundan var, bundan var. Vallahi çok lezzetli gözüküyor. Yemek istiyorum ama Türkiye'ye gitmeden de açmayacağım. Ondan sonra bilenleriniz vardır bunu. Hani böyle küçükken bileklik olarak bunları kullanırdık. Bu da kolye sanırım. Bunlardan aldım bir tane. Bu 1 dolardı. Sadece 1 dolara şunu aldım. Ondan sonra buradan hediye olarak böyle saat falan aldım. Bileklik, bu şekilde şeyler vardı. Bunlardan aldım. Ondan sonra burada benim küplerim var. Bildiğiniz gibi bir küp hayranıyım. Çok severim küpleri. Böyle değişik değişik küpler var. Bilmiyorum daha önce gördünüz mü ama böyle küpler var. Ondan sonra bu küpü daha önce gördünüz mü bilmiyorum. Ben de buraya gelmeden önce bilmiyordum. Buraya geldim. Christmas'ta doğum günümde diyorum ya. Christmas'ta bana hediye olarak verdiler. Bunlar host ailem benim küpleri sevdiğimi biliyordu. O yüzden bana bir tane küp almışlar. Ben de ilk başta çok değişik oldum. Böyle 2 saat sırf bu küpü çözmek için uğraştım. Gördüğünüz şu küp arkadaşlar. Bu küpün normal küpten farkı ne? Dikkatlice bakın. Bu şimdi yeşil mi yoksa kırmızı mı? Hologram böyle. 2-3 tane rengi var. Renkleri değişebiliyor. Bu da normal bir 3x3 göstereyim. Nerede? Bu normal bir 3x3. Şöyle göstereyim. Bu da anormal bir 3x3. Bunu ben 2 saat uğraştım. Renklerini teker teker yazdım. Geçtim ışığın altına, böyle ışığın altından baktım. Geçtim. Suyun altına tuttum. Suyun altından bak. Şimdi renklerini görmeye çalıştım. Buradan da hissedebiliyorsunuz. Hissetme şeyi de var. Mesela bu. Ses geliyor. Bunda da geliyor. Ama bunda yaptığımızda gelmiyor. Demek ki bu yanlış şekilde, bu ikisi doğru şekilde duruyor diye böyle teker teker hepsini kontrol ettim. 2 saatin sonunda yaptım. Sanırım bunun videosu vardı, yaptığımın videosu. Onu da hemen koyarım eğer yaptıysam, çektiysem.
Ondan sonra cihazıma burada böyle çok güzel bir çikolata var. İncecik duruyor. Çok güzel gözüküyordu. Bir tane bundan aldım. Bayağı güleceğimiz. Şöyle resmini göstereyim. Anlayanlar şimdi yazsın yorumlara. Hani filmlerde olur ya. Çocuklar annelerin babalarının koltuğunun altına bunları şişirip koyarlar. Yastığın altına. Onlar da otururlar böyle. Boom diye ses gelir. <laughs> Onlardan işte. Ondan sonra host ailem de bana bazı şeyler hediye etti. Bana değil, aileme hediye etti aslında. Böyle bir kart oyunu var. Neymiş bu? Things. Böyle bir kart oyunu var. You won't believe the things you will hear. Duyacağın şeylere inanmayacaksın diye bir oyun var. Bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu. Artık oraya gidince açar bakarız. Ondan sonra cihazıma. Burada gece karanlıkta parlayan fosforlu çubuklar var. Hatta bir tanesini kırayım ben. Burada benim şeylerim vardı. Bir dakika. Evet. Sizin için kırıyorum arkadaşlar bunu. Bakın. Karanlıkta parlıyor bunlar. Bunu böyle kırmanız gerekiyor güzelce. Sallayın böyle iyice bunu. Un ufak edin. Bunun işte ipi de var. Kolye olarak kullanabilirsiniz. Ne bileyim. Bir sürü şey var. Bunu daha da kırdığınız zaman gece özellikle çok fazla karanlıkta parlayabiliyor. Parlıyor. Bunların küçükleri var. Şimdi gözlük de yapılıyor bunlardan. Şunu da şöyle kırayım. Bilmiyorum ışıktan gözüküyor mu? Kırılmış mı daha önceden ya? Ana yanmıyor bu. Ha yanıyor ya, bu sarı olarak gözüktüğü için. Bir dakika. Bunları böyle kırıyorsunuz. Bu da mesela pembesi. Şöyle göstereyim. Bu da pembe. Ha aynen, bakın bu şey olmaya başladı. Tesirini göstermeye başladı. Aynen, sanırım bunun bu tarafı kırılmış daha önceden. Görmedim. Bu tarafı kırılmamış. Bu tarafı yanmaya başladı. Bunu böyle şuradan gözlüklere tutturuyor isiniz. Ondan sonra bunu da buradan tutturuyor isiniz. Buradan bir dakika. Ondan sonra da gözlük olarak bunları kullanıyorsunuz. Böyle güzel bir şey. Bakın sizin için kırdım bunları ha, göstermek için. Ondan sonra çok garip bir şey var. Ablam istedi bunu. Geçenki videoda yorum yapmışsınız. Ablam diyormuşum. Ablam istedi arkadaşlar. Ablam. Amerika'dan sizce getirebileceğiniz en garip şey ne olabilir? İsteyebileceğiniz en garip şey ne olabilir? Arkadaşlar cereal istedi ya. Şundan istedi. Sabah kahvaltıda <laughs> yenilen şeylerden istedi ya. Sonra bunu aldım. Ondan sonra yine host ailemin hediye ettiği Allah böyle abur cuburlar var. Bunlardan aldım.
Ondan sonra yine hediye edeceğim böyle saatler var. Bunlardan aldım. Bunun gibi bir sürü şey. Şunu da göstereyim. Bunu da host ailem hediye etti. Arkadaşlar çok güzel kokuyor ya. Bu kokulu mum. Bunu böyle yaktığınız zaman kokusu odaya yayılıyor. Hem parfüm gibi böyle odayı etkiliyor. Hem de odaya loş bir ışık veriyor. Bu gerçekten çok güzel. İlk geldiğimde ben daha önce böyle bir şey görmemiştim. Çok şaşırdım. Büyük ihtimal ona göre aldılar bunu. Şimdi de artık bavulları toplayalım.
You can't scare me now that I know you're around there. Hey,
<laughs> Hey.
I got you chicken burgers. You like pickles?
Yes, I like pickles.
Oh, good.
SpongeBob would be angry.
<laughs>
And
Arkadaşlar bakın buradan ne buldum. Sanırım adı Stockings'ti. Christmas'ta böyle yılbaşında. Yılbaşı videoma giderseniz diyeceğim. Yılbaşı videosu çekmedim. Böyle merdivenin kenarlarına bunlardan asıyorduk. Şimdi ben onu çorap olarak kullandım. <laughs> Bu arada da valizlerimi toparladım. Gördüğünüz büyük valiz ilk toparladığım zaman 73 pound geldi. Yani yaklaşık olarak 36 kilogram falan geldi. Bavulda 23 kilogram hakkım var. Bunu maalesef buraya aktarmak zorunda kaldım. İşte bunları götüremiyorum. Bunları aileme bırakacağım. Bir sürü bir şey bıraktım zaten. Sadece işime yarayanları alıyorum. <laughs> Pizzalar da gelmiş.
I didn't record. What?
Seriously? What is your plate?
Whose plate is this?
Oh, this is yours.
Thank you.
This is mine. Yeah.
It didn't.
Evet, şimdi yemeğimizi de yedik. Artık gün yavaş yavaş doluyor. 6:34 geçiyor. Şimdi son bir kez daha havuza gideceğiz. Bir yüzeceğiz. Ondan sonra da artık yatacağız. Ondan sonra sabah kalkacağız.
Tell me, what can I do?
Pool or hot tub?
Yeah, in here.
That's not answering the question. In between?
Yeah, here. He's there. Abi havuzda şey var.
Is it alive?
Yes. He's running. Did you see?
Make him go here.
Arkadaşlar nereden geldiğini bilmediğimiz bir tane gopher, what was it?
Maybe a vole. I think it's a vole. It's like a mouse. It's different though.
Aa, çok güzel bir şey var burada.
He's going to chew a hole.
Is it a pet?
No.
<laughs> Arkadaşlar yazık, hayvan acıkmış ya. Gördüğünüz gibi orada ot buldu, otu yiyor. Yazık ya. Hayvan şuradaki havuzun şu deliğinin arasına yazık düşmüş, orada sığınmış. Ben de gördüm yüzerken. Onu çıkarttık, şimdi yemek yiyor hayvan ya. Evet arkadaşlar, sanırım videomun sonuna burada geliyoruz. İnşallah sesim geliyordur. Şurada klima çalışıyor. Biraz sesim işte hışırtılı geliyor olabilir, rüzgar falan vuruyor. Evet, Amerika'daki son gecemi geçiriyorum şu anda. Son bir gün daha uyuyacağım ve sabah saat 8'de buradan ayrılacağım. Havaalanına gideceğim. Havaalanında saat 10'u 40 geçe yanlış hatırlamıyorsam, bilmiyorum, 20 de olabilir, 40 de olabilir. Uçağım var. Buradan San Francisco'ya uçacağım. San Francisco'dan İstanbul'a, İstanbul'dan da Kayseri'ye uçacağım. Biraz önce host annem burada duruyordu. Aslında sabahtı, bilmiyorum, 2 saat falan oldu. 2 saattir biz buradayız. Host annem bunun içindeydi. Host babam da büyük havuzu temizliyordu. Ben de havuzun içindeydim. Şu gördüğünüz aradaki delik, şurada bir delik var eğer görebiliyorsanız. Bu aradaki deliğe hayvan düşmüş. Geçen de köstebek çıkarttık. Burada havuzun temizlenme yerleri var böyle. Orayı açıyorsun, pislik oraya doluyor, sen oradan alıyorsun pisliği. Köstebek kaçmış oraya. Geçen şurada ben kurbağa gördüm. Burada parti veriyorduk arkadaşlarla, doğum günümdü. İçinde kurbağa vardı. 2 gün sonra ben kurbağayı dışarı attım. 2 gün sonra aynı kurbağa suya tekrar düşmüş. Bu sefer de host babam fotoğrafını çekti. Hatta fotoğrafı vardı. Videoya koyarım, oradan bakarsınız. Bugün de fare düştü. <laughs> Yemin ediyorum tuzak yaptık resmen hayvanlara ya. Her neyse, hayvan köşeye sığınmış böyle yazık. Kaç gündür burada duruyor o da belli değil. Hayvanı çıkarttık oradan. Hayvanı feleğe döndü. Şaşırdı böyle. Hayvanı bıraktı. Direkt gitti şuradan yeşil otları yemeye başladı. Yazık, hayvan ne kadar aç kaldıysa. Ondan sonra köpek geldi. <laughs> Bizim köpek. <laughs> Devamını söylemek istemiyorum. Az kalsın fare yiyordu. Fare canını zor kurtardı. Havuzdan çıktığına sevinemedi hayvan ya. Neyse, çok şaka yaptık. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beni desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yaklaşık 1,5 ay oldu ve 25.000 aboneyi geride bıraktım. Türkiye'ye gittiğimde bilmiyorum videolar çekmeli miyim, çekmemeliyim. Ne gibi içerikler yaparım bilmiyorum. Ama ileride dünyayı ben gezmek istiyorum. Dünyayı gezerken size videolar çekmek istiyorum. Dünyayı tanıtmak istiyorum. Aslında tarihi hiç sevmem, biliyorsunuz mu? Ama öyle bir hayalim var işte, böyle gezilecek yerlere gitmek, tarihi mekanlara gidip oraları kaydetmek istiyorum. Lamba kapandı. Hey! Neyse, videomu izlediğiniz için hepinize tekrardan çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle demek isterdim ama bilmiyorum bir daha video gelir mi gelmez mi? Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Öptüm. Bay bay.